Sevgili 6. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6. sınıf temel dini bilgiler dersi 1. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazılının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Allah'a ve peygamberleri aracılığıyla bildiklerine inanmayan, onları inkar eden kişiye ne ad verilir? Bu kişiler kafirdir arkadaşlar. Hocam onu anlattınız ama müşrik, münafık, mümin ne? Onlar da aşağı tarafta. Hemen geliyoruz. Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, kitaplarına, ahirete, kadere gönülden inanmış kimselere ne ad verilir? Bakın saydıklarına dikkat ederseniz aslında bizim imanın şartlarıdır değil mi bunlar? İmanın şartlarını bahsetmiş. Yani bizim yapacağımız şeyler. Biz de neyiz? Birer mümin kardeşizdir. Allah'a ve onun dinine inanmadığı halde, bak inanmıyor, İnanıyormuş gibi görünen iki yüzlü kimselere ne denir? Bu da münafıktır arkadaşlar. İnanmış gibi kendini Müslüman gibi gösterir. Lakin Müslüman değildir. Araya fitne sokar, yalan söyler. Bu genelde cahiliye dönemin sonrası peygamberimizin peygamberliğinden sonraki İslamiyet'in ilk yıllarında çokça karşımıza çıkıyordu ama şu anda da etrafımızda var mı deseniz Allah bilir. Hadi biz bir şey demeyelim. Yukarıda tanımı verilen kişiye ne ad verilir? Allah'a ortak koşmuş. Bak şirk yapmış. Allah'ı diğer varlıklarla eşit tutmuş. Hem Allah'a hem putlara tapmış. Öyle bir şey yok. Allah'a tapan başka bir şeye tapamaz. Bu da müşriktir. Aşağıdakilerden hangisi imanın insana kazandırdığı özelliklerden değildir? Yani hepimizin aslında Müslüman olduğumuzda hangi özellik bize ait? Onu soruyor size. İnsanlara yardım eder miyiz? Bir Müslümansanız etmeniz gerekir. Sabırlıdır. Zorluklar yıldıramaz mı? Evet. İbadetleri yerine getirmez. Doğrudur. Asla yalan söylemez. İbadetleri yerine getirmez. Yanlıştır. Aslında Müslüman ibadetleriyle var olur. Altıncı sorumuza bakalım. İman eden bir kimse kendini yalnız hissettiğinde hangi davranışta bulunması doğru olmaz? Şu anda mesela hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Bu dersi de aldığınız üzere zaten İmam Hatip Ortaokulu'ndasınız. Hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Şimdi yarın mesela bir sınava gireceksiniz. Çok zora düştünüz, çok yoruldunuz, çok gücünüzün yetmediğini fark ettiniz. Burada yapmanız gereken hangisi?
Kendinizi çaresiz, çaresiz hissetmez. Bakın hiçbir zaman kendisini çaresiz hissetmez. Çünkü Allah yanımda diyerek bir çıkış kapısı bekler. Asla ümitsizliğe kapılmaz. İnsanlardan uzak kalmaya çalışır. Allah'a dua eder. Allah'tan yardım ister. İnsanlardan uzak olma gibi bir şey söz konusu değildir. Ama kendinizi çaresiz hissettiğinizde her zaman Allah'a dua edin. Allah'tan yardım dileyin. Hatta Elem Naşrah suresini güzelce ezberleyin, okuyun. Onun da faziletleri çokça vardır. Aşağıdakilerden hangisi münafığın alametlerinden biri değildir? Hocam münafık neydi? Bak münafık burada. İki yüzlü kimseler neydi? Münafık. Konuşunca yalan söyler. Of. Hak sahibine hakkını verir. <laughs> Ya nerede? Söz verince diyelim biz buna. Burayı yanlış yazmışız. Söz verince sözünü tutmaz kesinlikle. Emanete ihanet eder münafık. Ama hak sahibine hakkını vermek müminlerin yani bizlerin yapması gereken şeylerdir. Kur'an-ı Kerim'de tevhid inancını en iyi anlatan sure aşağıdakilerden hangisidir? Bakın herhalde 5. sınıf din kültürü dersindeki diye hatırlıyorum 1. ünitenin sonunda aldınız geçen sene İhlas suresi ve İhlas suresinin anlamını öğrendiniz. İhlas suresi okuyalım önce bir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun kullehu kufuven ehad. Şimdi anlamı ise şudur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki o Allah'tır, bir tektir. O samettir. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Ondan çocuk olmamıştır. Kimsenin babası değildir. Kendisi de doğmamıştır. Kimsenin çocuğu değildir. Yani burada baktığınızda zaten bize tevhid inancında neyden bahsediyor? Allah'ın bir olması. Bu sureyle birlikte İhlas suresinde Allah'ın bir olduğunu görebilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi müminlerin özelliklerinden biri değildir? Mümin kim? Biz. Bize göre bakacağım. Biz hangisini yaparız? Namazlarında derin bir saygı içinde kılarlar mı? Kılarlar. Sevap mı günah mı dikkat etmeden her istediğini yaparlar. Öyle bir dünya yok. Günah olanları yapmayacaksın, sevap olanları yapacaksın. Sağlıklarını korurlar. Elhamdülillah korumaya çalışıyoruz. Yararsız şeylerden uzak dururlar. Yararlı şeylere çalışıyoruz. Yüce Allah'ın Hazreti Adem'den başlayarak son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar insanlar için gönderdiği hiçbir zaman bozulmayan din aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu İslam dinidir.
11. sorumuza geldik. Yüce Rabbimizin bütün isimlerini içeren, barındıran zatına ait özel isim hangisidir? Zaten dikkat ederseniz bunlar Esma-ül Hüsna'da bulunan 99 isimlerinden biridir ve bu bütün isimlerini barındıran isim ise Allah ismidir. Hocam El-Ehad nedir? Noksanlardan uzak anlamına gelir. El-Vahid eşi benzeri olmayan, El-Mümin güvene kavuşturan, güvenilir anlamına gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'de en güzel isimlerin Allah'a ait olduğu haber verilir. Allah'ın güzel isimleri hangi kavramla ifade edilir? Yukarıda da söylemiştim. Esmaül Hüsna Allah'ın 99 güzel isminin bulunduğu yerdir. Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenilemez? Kelime-i tevhid nedir? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Kelime-i şehadet eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yani aslında anlamları şudur. Allah'a hep Allah'ın bir olduğuna, Peygamber Efendimizin onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet ettiğimiz anlamına gelmektedir. Kelime-i tevhid Allah'ın bir olduğuna, kelime-i şehadet de yine aynı şekilde bir olduğuna, Peygamber Efendimizin onun kulu ve elçisi olduğuna. Yani burada aslında baktığınızda şuradaki tevhid anlayışından Allah'ı birlemek olduğunu bilebilirsiniz. Allah'tan başkasına kul olmayı reddetmek, bu da vardır. Allah'ı kabul edip Hz. Muhammed'i yok saymak yoktur. Allah'ın gücüne ve kudretine şahit olmak vardır. Ha, bize söylenemez demiş. Pardon arkadaşlar, bu şık değil. Doğru cevabımız C. Ben de bakıyorum hepsi doğru. Şuraya doğru cevabımız C diye işaretleyeyim. Hemen yazmayın altına. Hocam 13'ü yanlış işaretlediniz diye. Şu anda o yorum yazan kardeşim çek o yorumunu. Doğru cevabımız C. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanlarıdır. Yani sizler ve bizler gibi olmamız gereken gibi. Yukarıdaki hadisi şerife göre bir Müslümandan hangi davranış beklenemez? Yani diyor, güzel ahlak hangisidir? Emaneti korur mu? Korur. Karşılaştıkları insanlara selam vermezler. Zor durumdaki insanlara destek olurlar. Doğru sözlülerdir. Evet. Yukarıdaki boşluklara sırasıyla hangisi gelmelidir? Bazı soruları okuyamıyor gibi görünmemin sebebi arkadaşlar ızgara gibi bir yapı olduğundan dolayı tam kelimeleri göremiyorum, yakınlaşmam gerekiyor. Kur'an-ı Kerim kimin sözüdür? Allah'ın sözüdür. Hadis-i şerifler kimin sözüdür? Peygamberimizin sözüdür. Yani Allah ve Hazreti Muhammed şeklinde olacaktır.
İslam dininin temel kaynakları aşağıdakilerden hangisidir? İslam dininin de temel kaynak iki tanedir. Bunlardan biri Kur'an-ı Kerim, Allah'ın kelamı. Diğeri de hadisi şerifler, Peygamber Efendimizin yaptığı ve söylediği güzel davranışlardır. Arkadaşlar sorularımız bu şekilde. 16 soruda güzelce anlatmaya çalıştık. İnşallah anlamışsınızdır. Bu sınavdan beklediğimiz not tabii diğer sınavlar gibi bir çizgi, iki yuvarlak, gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki güzel dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu yüzü kapın, gelin.